Arkadaşlar şimdi aracımızın içerisine geçtik. Şimdi sistemimiz nasıl çalışıyor? Bakalım. Şimdi araca gücü verdik. Görmüş olduğunuz gibi kapaklarımız dönüyor. Şu anda mavi renginde. Birazdan teypten yani multimedya sisteminden ayarlamalarını gerçekleştirebileceğiz. Şimdi genel olarak hani W205'e de bundan bahsetmiştim. Bu araçta da bahsedelim arkadaşlar. Şu an aracın üzerindeki sistemde herhangi bir kesme, biçme, delme herhangi bir işlem kesinlikle yapılmadı. Yani tüm yapılan işlemler aracın soketlerine uygun bir şekilde soketi soket olarak takıldı. Buradaki işte görmüş olduğunuz Burmester tweeter kapaklarından tutun da normal aracın ses sistemine kadar her şey kablolamayla, yani birebir soketleme işlemiyle gerçekleşti.
Ömer Bey, bir de şöyle bir şey de söylememiz lazım aslında. Şimdi pek çok müşterimiz bunu bilmiyorlar aslında. Aracın mod sistemine göre bu şu görmüş olduğunuz hani Burmester sistemler aracın mod sistemine göre çalışıyor. Yani tek ledli sistemler, 3 ledli sistemler ve araç mod sistemler var. Şimdi bu sistemler dahi elektronik cihaz vesaire veya beyin dediğimiz sistemle doğrudan kontrol ediliyor. Bundan dolayı araca özel bir sistem oluyor aslına bakarsanız.
Tabii yani şöyle söyleyeyim size. Mesela normal olarak bizim uygulamış amfiye kadar araca direkt sokete soket uyumuyla takılan. Yani herhangi bir dışarıda yapılan bir işlem gibi işte yok oradan bir kablolama vesaire böyle bir şey yok. Direkt her şey sokete soket sistemiyle gerçekleşti Musa Bey. Şimdi buradan arkadaşlara şunu göstermek istiyorum. Araç ayarlarına girdiğimiz zaman burada bir saniye iç aydınlatmaya girdik. İç aydınlatmada şimdi Burmester'daki sistem, buradaki pardon aydınlatma seviyesi, pardon, ambiyans aydınlatmasına girdik. Ambiyans aydınlatmadan şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle bir saniye, iç aydınlatmayı parlaklık, aydınlatma, renk. Buraya girdik. Şimdi bakalım buradan. Bakın şu anda beyaza döndürdüm. Yani pembemsi bir renk. Onun haricinde sarıya döndürdüm.
Bunlara zaten hani 3D sistemler deniyor. Bir de bunların normal mono sistemleri var. 3D'ler zaten hani kendinden hareketli, aynı zamanda hani dışarı çıkma mekanizmasına da sahip. Hani bunun özelliği de hani görünüş itibariyle hem şık görünüyor hem de alınan tizlerde çok daha sağlam bir şey alabiliyoruz. Hani tiz sesi alabiliyoruz bu şekilde. Ambiyansı tamamlıyor aslında bu sistemler.
Zaten Musa Bey daha önceki yani W205 videomuzda da şundan bahsetmiştim. Yani müşterimiz bu araçtaki sisteminden gerçekten ciddi anlamda çok rahatsızdı. Yani araç ve değer bakımından baktıkları zaman dediler yani gerçekten araç sisteminde W205'teki sistem zaten YouTube video kanalımızda görmüşlerdi. Oradan esinlendiler. Araçta şu anda ses olarak yani muhteşem bir seviyede bir Kalite artışı ve ses artışı var. Yani şu anki işte atıyorum normalde bu araçta siz biraz önce size bahsetmiş olduğum gibi ayak altında olan bir işte woofer'da mesela normalde herhangi bir ses yok ama şu an aracın içerisinde tabii ki videoda bunu belki anlatamayız ama aracın içerisinde muhteşem bir ses ambiyansı var.
Tabii mesela zaten şöyle olayın hani dijital amfi olması, yani şu kısımda hani torpidonun alt kısmında normalde kendi bas sistemi var. Bu bas sistemi zaten çok verimli çalışmıyor açıkçası. Hani bundan dolayı zaten müşterimizin en büyük şikayet ettikleri durum da bununla alakalı. Hem bas alamıyoruz hem tizleri doğru duyamıyoruz şeklinde şikayetlerle geliyorlar hep bu araçlar için. Ama hani bu dediğimiz sistemle hem dijital amfi sistemiyle özellikle duymuş oldukları ambiyans hani maksimum seviyede çıkacaklarını garanti ediyoruz zaten.
Onunla birlikte arkadaşlar multimedya uygulaması gerçekleştirdik. Uygulamış olduğumuz ürün Necvox'un 4 GB RAM, 8 çekirdek, 32 GB dahili hafızalı Android bir ürünü. Şimdi bizim Necvox markalı ürün tercih etmemizdeki sebep şu. Arkadaşlar Necvox lüks segment araçlarda en sağlıklı, en stabil çalışan ürün. Yani şimdi normalde bu araçta zaten bir orijinal menü, biraz önce görmüş olduğumuz gibi aracın orijinal menüsünü kullanmaya devam ediyoruz.
Zaten biz onlara zaten soft sistemler diyoruz. Soft sistemlerde her ekran dokunmatiği vesaire, yani fonksiyonel olarak veya video izleyebilme özellikleri zaten hiçbir araç için mümkün değil.
Aynen öyle. Yani şimdi bu ürünle birlikte de araca neler kattık? Biraz bunlardan bahsedelim. Normalde arkadaşlar bu araçta herhangi bir işte navigasyon sistemi yok. Navigasyon sisteminde de Musa Bey siz de çok iyi biliyorsunuz ki servis bir navigasyon uygulamasını gerçekleştirdiği zaman navigasyon için ciddi anlamda çok yüksek rakamlar istemekte. Bu ürünle birlikte böyle bir derdimiz kalmıyor. Şu anda güncel bir navigasyon kullanıyoruz ve bu navigasyonu biz müşterilerimiz için ücretsiz, sınırsız ömür boyu güncelliyoruz. Yani şu anda <coughs> birazdan dışarı çıktığımız zaman ürün mağazamızın konumunu bulacak. İstediğiniz adresi açık adres şeklinde yazdığınız zaman sizi götürebilir. Onun haricinde de yine Google Maps'i, Yandex'i bunları da cihaz üzerinden kullanabilirsiniz. Burada NTG dedi zaten aracın orijinal menüsü. Onunla birlikte bu araçta normalde 1 TB hard diske kadar destekleyebilirler. Burada görmüş olduğumuz gibi müzik, video, Bluetooth müzik bunları cihaz üzerinden kullanabilirler. Aynı zamanda buradaki <clears throat> joystick'imiz de aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Yani mesela buradan da herhangi bir uygulama istedikleri zaman şu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Yani müşterilerimizin şöyle özellikle hani ürünü aldıkları zaman veya kullanmaya başladıkları zaman araçla alakalı herhangi bir fonksiyon kaybı olmadığını söyleyebiliriz de, doğru mu?
Tabii ki araç kesinlikle müşterimiz aracına hiçbir şey kaybetmiyor. Bunun yanında araçla birlikte birçok şey kazanıyor. Yani orijinal sistemimiz zaten şu an aktif olduğu gibi duruyor. Onun yanında bir Android, yani bir Android tablette neler yapabiliyorsak, Android telefonda neler yapabiliyorsak bu cihazda da aynısını yapabiliyoruz. Yani İnternetli ve internetsiz navigasyon kullanıyoruz. HD ve Full HD formatta video izliyoruz. Biraz önce zaten medya kısmında gösterdim. Yani burada baktığınız zaman mesela HD ve Full HD formatta bir video izleyebilirsiniz ve bunun hızı ciddi anlamda görmüş olduğunuz gibi ve ekran kalitesi maksimum seviyede.
Aynı zamanda 5 nokta dokunmatik hassasiyeti var bu ekranın. Bunu da not etmek lazım aslında arkadaşlara. Bu ne demek aslında bakarsanız 5 parmağınızda bu cihazın <laughs> üzerinde farklı fonksiyonları atayarak kullanma imkanı sağlıyor. Yani önceki zamanlarda, yani geçmiş zamanlarda şöyle bir şikayetler olurdu. İşte ekran dokunmatik hassasiyetinin algılaması, istediğim fonksiyonu yapamıyorum, resmi büyütemiyorum veya istediğim konuma yaklaşamıyorum. Hani bununla alakalı çok şikayetler olurdu eski cihazlarda. Bu tam bambaşka bir cihaz aslında bakarsanız.
Aynen öyle. Onunla birlikte mesela dashboard geldi. Dashboard'da mesela şu anda işte kapı açık kapalı ayarlarımız, görmüş olduğunuz gibi far açık ayarlarımız ve işte motor RPM değerlerimiz vesaire, bunları da aktif olarak görebiliyoruz. Onunla birlikte böyle devam edelim. İnternet arayıcısından yine bu cihaza bir Google Play Store hesabı, bir hesap kurarak işte Play Store'a girebiliriz, internet üzerinde gezinebiliriz, maillerimizi kontrol edebiliriz. İstersek işte Spotify yükleyebiliriz, Netflix yükleyebiliriz. Yani tüm Android uygulamaları cihaz üzerinde kullanabiliriz. Onun yanında şöyle yapalım. Uygulamalar kısmına girdiğimiz zaman burada zaten bütün fonksiyonları görebiliyoruz. Mesela burada YouTube uygulamamız var. İşte Play Store uygulamasından dilediğimizi söylemiş olduğum gibi indirebiliyorsunuz. Cihaz 32 GB dahili hafızalı olduğu için herhangi bir video ve müzik dinlemek istediğiniz zaman direkt cihaz üzerinden de hani cihaza da yükleyebiliyorsunuz. Onun yanında şöyle devam edelim. Yine Google üzerinden sesli arama yaptırabiliyorsunuz cihaza ve telefonunuzun ekranını yansıtarak, yani iPhone ve Android olması hiç fark etmez, kullanabiliyorsunuz. Tabi dilerseniz bu cihazlarda CarPlay destekli cihaz da tercih edebilirsiniz. CarPlay destekli cihazlarımız da mevcut. Onunla birlikte arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bu araçta orijinal zaten şu anda kamerası, orijinal üzerindeki kamerası çalışmaya devam ediyor. Android veya orijinal menü hiç fark etmez. Görmüş olduğunuz gibi park sensörü, radar görüntüleri cihaz üzerinden alabiliyorsunuz.
Aynı zamanda bu cihazın şöyle, bazı araçlarda 360 derece dediğimiz, yani 4 bölge kamera, 360 derece kamerayı da %100 desteklediğini de garanti ediyoruz.
Kesinlikle.
Yani sistem olarak herhangi bir şekilde 360 derece kamerayı desteklemeyen cihazlarla kesinlikle hani bu fonksiyonlu cihazları hani bir tutamayız. Hem yazılımsal hem de donanımsal büyük farklılıkları var bu cihazların.
Tabii ki. Zaten bunda da şöyle söyleyeyim size. Sadece 360 kamera desteği sağlayan cihaz biliyorsunuz ki NECVOX markalı cihazlar.
Evet.
Daha önceki işte uygulamalarımızda X serisini yapmış olduğumuz veya işte bu GLC uygulamış olduğumuz veya W205, bu araçlarda eğer 5 bölge kamera sistemi varsa destekler. Eğer bu araçlarda 5 bölge kamerası yoksa da biz bunu ilaveten ekleyebiliriz. Tamamen müşteri isteğine bağlı olarak. Musa Bey, bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Yine YouTube'dan kullanıcılarımız bize Instagram üzerinden, bizim telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirler. Sormak istedikleri, diledikleri soruları bize sorabilirler. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.